Başkan, e, Barem'i devretmek için bir takım girişimlerde bulundunuz. E, bakanlığa bir teklifiniz olmuştu. Büyükşehir'e devri e, gündeme gelmişti. Son durum nedir? Barem ne olacak?
Şöyle, onda da S G K'ya biz işte asıl devretmek için e, uzlaşmalarda yaptık.
Evet.
Orada birazcık ekspertiz değeri düşük geldi bizim beklentimizden. Şimdi onunla ilgili itiraz yazılarını yazdık. Oradaki prosedür devam ediyor. Eğer S G K ile ilgili bu prosedürü aşabilir, gerçek değerine yakın bir ekspertiz oluşursa devredeceğiz. Burada Sayın Valimiz de çünkü daha önce aradı. Artık huzurevi olarak gelin, bir hastane olarak gelin, her şeyle hazır bir bina. Nasıl takdir edilirse o şekilde devam edecek.
S G K prim borçlarının kapanması yönünde bir teklifinizi kabul ediyor mu?
Evet. Ediyor ancak oran biraz düşük geldi.
Evet. Ne kadar ekspertiz çıktı?
Yani ekspertiz yarı yarıya, yani bizim beklentimizin, gel biz de çünkü dışarıda şifaya bir ekspertiz yaptırdık. On bedele göre yarı yarıya geldi. O yüzden biz tekrar bir yazı yazdık, itiraz yazısı yazdık.
İtiraz ettiniz. Evet, peki.